Dünyanın en büyüğü Whirlpool'dan altıncı his teknolojisine sahip çamaşır makinesi. Whirlpool, sensing the difference.
Zaman değişiyor. Biz değişiyoruz. Çalışma şeklimiz değişiyor. Hayata bakışımız, kurallar, insanlar, alışkanlıklar değişiyor. Yaşayışımız bile değişiyor. Her şey değişiyor. Her şey. Her anı dolu dolu yaşayın diye. Vodafone'la değişim burada. Vodafone. Anı yaşa.
Çiçekler yerleşti değil mi? Çigan prova yaptı. Yastığı unutmayalım. Tam ben konuşurken pasta gelmeli. Tamam. Benimle evlenir misin?
Evet. Neler yapmışsın böyle? Şu kadarcık bir şey yeterdi.
Şu kadarcık.
Evet, bu kadarcık. Tek taşsız evlenme teklifi mi olur? Atasay'a gelirsiniz, peşin fiyatına on iki ay taksitle ya da otuz altı ay size özel taksitlerle şu kadarcık bir şey alırsınız. Evlenme teklifinde tek taş alınır. Tek taş Atasay'dan alınır.
Taç Papatya kampanyası şimdi yataklarda. Taç'tan herhangi bir baza alana, Laverna ve Karina yataklarda tam yüzde elli, diğer yatak modellerinde yüzde yirmi beş indirim var. Taç'ta papatya nerede? Kampanya orada.
Dünyanın bir numaralı beyaz eşya markası Whirlpool, altıncı his teknolojisine sahip solo ve ankastre ürünleri Vestel satış noktalarında sizlerle. Şimdi Whirlpool'dan ankastre seti alan herkese Inox No Frost buzdolabı hediye. Vestel servis garantisiyle. Whirlpool, sensing the difference.
Kosla Vanish sıvıyı neden tercih ediyorsunuz?
Birinci çocuğumda Kosla sıvı yoktu, öbürü on bir yaşında. O zamanlar biraz canım sıkılırdı tabii. Açık renkler giyinip de üstelik de böyle şeftali lekeleri yazın dondurma lekeleri çıkmaz. Çok uzun süreler yıkandıktan sonra bazen çıkardı.
Kosla Vanish geleneksel çözümlerin çıkaramadığı lekeleri çıkartır. Üstelik tüm renklilerde güvenle kullanabilirsiniz.
Eğer silsin, dökerse döksün pek canım sıkılmıyor. Çünkü gerçekten Kosla sıvıyla halledebiliyorum bunu. Kosla'da renklileri de kullanabiliyoruz. Üstelik de her e, tür kumaşta denedim.
Kosla Vanish, çamaşır suyundan çok daha öte.
Şimdi Whirlpool'dan ankastre seti alan herkese Inox No Frost buzdolabı hediye. Vestel servis garantisiyle Vestel satış noktalarında. Whirlpool, sensing the difference.
Beyaz çamaşırlarınızın etiketlerine bakın. Çoğu çamaşır suyu kullanılamaz diyor. Kosla Vanish çamaşır suyu içermez, çamaşırlarınızı böyle sarartmaz. Şimdi beyazlarınız için Kosla Beyaz var. Kosla'nın güvenli beyazlığıyla siz de tanışın. Kosla Vanish, çamaşır suyundan çok daha öte.
Teşekkürler Zeynep. Teşekkürler Hüseyin amca. Teşekkürler Hatice teyze. Teşekkürler Hasan. Yetiştirdiğiniz o nefis sebzelerle her tarifimize eşsiz lezzetler kattığınız için. Knorr, doğadan sofraya.
World'den dev hediye. World Kart'la beş kez yüz Y T L'lik alışverişe tam elli Y T L değerinde World puan hediye.
Dünyayı dolaştık ve üç bin sekiz yüz kişiye bu şarkıyı dinlettik. Sonra akıllarına gelen birini aramaları için onlara bir hak verdik. Dört kişi yıllardır burunlarında tüten yakınlarını aradı. Bazıları ise arkadaşlarını. Ama büyük çoğunluğun aradığı numara eviydi. Müzik sesin olsun. Nokia.
World'den dev hediye. World Kart'la beş kez yüz Y T L'lik alışverişe tam elli Y T L değerinde World puan hediye.
Dünyanın en büyüğü Whirlpool'dan altıncı his teknolojisine sahip çamaşır makinesi. Whirlpool, sensing the difference.